Alo Yasemin, evde misin?
Kuafördeyim. Ne oldu, bir şey mi var?
Yok, bir şey yok. Eğer vaktin varsa bir kahve içelim diyecektim.
Ee, işim bitmek üzere. Biraz bekleyebilir misin?
Gelebilecek misin yani?
Tabii ki.
Sağ ol Yasemin. O kadar kötü bir gün geçiriyorum ki.
Ne demek Onurcuğum? Ne yapalım, bir yere mi gidelim?
Bana gel, daha rahat ederiz.
Olur. Birazdan sendeyim.
Tamam, bekliyorum. Birazdan Yasemin geliyor Firdevs.
Duydum Onur Bey.
İkram edecek bir şeylerimiz var mı?
Bakarız, hallederiz.
Hayrola Firdevs? Pek memnun olmadın galiba. Misafir ağırlamak zor mu geliyor?
Estağfurullah Onur Bey. Misafir olduktan sonra başımın üstünde yeri var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Alır mısın? Onur yukarıda mı?
Yukarıda. Buyurun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hiç rahat bırakmıyorum seni, değil mi? Cumartesi falan dinlediğim yok.
Lütfen Onur. Lafı bile olmaz.
Nasılsın?
Beni bırak şimdi. Asıl sen nasılsın?
Nasılım? Kızgınım Yasemin. Öfke doluyum.
Kerem'e mi kızgınsın yine bu kadar?
Hayır, bu sefer Şehrazat'ı.
Yapma. Çabuk geçer o zaman.
Bu sefer hiç geçmeyecek. Yasemin, o kadar sinirliyim ki. Tamam Firdevs, biz gerisini hallederiz.
Peki. Nasıl isterseniz.
Evinin kapısını Kerem açtı. Kerem, düşünebiliyor musun?
Tamam da Onur. Kerem de arkadaşı. Bu kadar büyütecek ne var bunda?
Yapma. Kerem arkadaşı falan değil. Şehrazat Kerem'in duygularını bilmiyor olamaz.
Emin misin? Belki farkında değildir.
Yapma Allah aşkına. Sen olsan, biri sana ilgi duysa anlamaz mısın?
Ben anlarım. Ya sen?
Neyse boşver. Şehrazat bensiz bir hayatı bu kadar kolay benimsediğine göre artık ısrar etmenin bir anlamı yok.
Yani bitiriyor musun?
Bitirdim bile.